Rusya geliyor ama asıl yük Türkiye'nin üzerine biniyor. E, Türkiye'de bu göçmenleri ve güneyle e, ticaretinin e, kesilmesini e, ekonomi üzerinde çok ağır bir yük oluşturduğunu şey yapalım. Sadece göçmenlerin gelmesi olay değil. Bir de duvar oluşuyor orada. Yani bizim Halep'le, Şam'la, Hama'yla, Humus'la, hatta onların üzerinden diğer bölgelerle bir ticaretimiz vardı. O da kesildi. E, şimdi dolayısıyla e, ekonomik olarak ve demografik olarak bir travma yaşadı Türkiye. Bu açık. Hala bunun etkilerini biz şöyle ya da böyle görüyoruz.
Devam ediyor belki.
E, dolayısıyla burada Türkiye, bütün bu sıkıntıları ben çekiyorum. Ama bana kimse e, söz hakkı vermiyor. Ben burada müdahil olamıyorum e, diye derdini daha Bush e, şey neydi o Obama döneminden beri anlatmaya çalışıyor. Yani bunun faturası bana kesiliyor. Hı hı. Ben burada sıkıntılı bir durumdayım. Bunun e, karşılığında benim e, burada söz hakkım olması lazım. Madem bu kadar yükü ben çekiyorum, benim de bölgede, e, Suriye'de söz hakkım olması lazım. Bunun için Türkiye kendini paraladı. Tampon bölge oluşturalım. Tampon bölgede, Suriye sınırında biz işte bilmem kaç kilometre uzun e, genişliğinde bir bant, bir hat e, çizelim. Gelecek olan göçmenleri Türkiye'ye almadan orada çadır, konteyner, bilmem ne işte neyse e, Birleşmiş Milletler de oraya yardım yapsın. Bunları orada biz kendi ülkelerinde e, konuşlandıralım, misafir edelim.
Geçici misafir edelim. Çok da güzel bir formüldü aslında hocam yani.
Evet, bunu çok şey yaptı. Yani Trump'ın ilk döneminde de bunu Türkiye, yani ben hatırlıyorum işte o zaman Cumhurbaşkanlığı sözcüsü olan İbrahim Kalın'ın defalarca buna dair açıklamaları oldu. Hı hı. Cumhurbaşkanımızın oldu, gündeme getirildi. Ama bunu hiç asla şey yapmadı çünkü değerlendirmediler. Sen toprak kazanmak için bunu yapıyorsun. Suriye'de işgalci olacaksın, fetihçi olacaksın. Dolayısıyla biz bunu kabul etmiyoruz diye Türkiye'yi sürekli engellediler. İşte bu sebeple Türkiye bu yükü hem aldı ama aynı zamanda e, bir de terör sorunuyla karşılaştı.
Evet hocam, hemen sınırımızda bir terör ülkesi, terör devletçiği kurulması gibi bir tehlike de vardı.
Evet. E bu Türkiye maliyeti çok yüksek oldu iki bin on beş Hendek olayları, bilmem şunlar bunlar, yani bu ve Türkiye burada artık iki bin on beşten itibaren kılıcı çekti ve önce bu içerideki şey ne olursa olsun e, P K K belasını izale etmek için e, tankları bile biliyorsun Nusaybin'e, Cizre'ye vesaire e, sokarak bu meseleyi içeride halletti. Ama sınırın öbür tarafı hala problemliydi. Ve bu dünyada Türkiye yavaş yavaş şunu e, gündeme getirdi. E, sizin ülkenizde, sınırınızda bir terör devleti olsa, size sızsa, size müdahale etse, size işte bilmem e, bomba patlatsa, bilmem şu olsa bu olsa ne yapardınız? Şimdi sürekli bu e, son sekiz dokuz senede Türkiye'nin gündeme getirdiği bir şey. Yani hem biliyorum hem e, tahmin ediyorum, bunların bir kısmını biliyorum, bir kısmını tahmin ediyorum. Dolayısıyla Türkiye e, bu, burada Rusya'yı da yanına çekerek o talihsiz uçak düşürme olayı ma- maalesef bir hataydı. Onun akabinde Rusya ile e, iyi olmanın bizim lehimize olacağını düşündü ve Amerika'ya karşı e, Rusya şeyini, kozunu kullandı ve bu denklemden de Rusya'yı Türkiye'ye çıkarttı. Yani Putin'le bu iyi ilişkilerimiz sayesinde e, Rusya'nın burada bir fayda sağlayamayacağı, çünkü Rusya'nın Ukrayna ile savaşı var.
Hı hı hı.
Rusya çok büyük güç kaybediyor. Hem insan kaybediyor, hem para kaybediyor. E bir de e, oradan elde edeceği e, fayda, diyelim ki Esed'den işte para alıyor ya da ne, ne yapıyorsa, e, bu Rusya için giderek bir yük olmaya başladı ve Türkiye Rusya'yı denklemden çıkarınca İran'a da burada bir e, uyarı yapıldı. Yani senin başına bir şey geldiğinde Türkiye senin yanında oluyor. Bir ara Amerika İran'a saldırmak istediğinde Türkiye İran'ın yanında olduğunu beyan etmişti. İşte Cumhurbaşkanımız mesela bunu şey yaptı.
Evet hocam. Çok uzak bir tarih değil, evet.
Yani dolayısıyla İran'ı da burada ketleyen, Rusya'yı şeyden çıkaran, Amerika'ya da seninle belli şartlarda biz bölgede yine anlaşacağız diyen. Dolayısıyla e, bu denklemi kurduktan sonra Esed'i yalnız bırakan bir diplomatik dantel işledi aslında orada.
Değil mi hocam? Evet. Aslında çok güzel bir ifade kullandınız. Diplomatik dantel.
Evet.
Yani iki bin on beşten belki günümüze kadar dokuz yıllık süreçte belki Türkiye pasif olarak algılandı.
Evet.
Çok e, aktif olarak belki e, sahne önünde yer almadı ama sahne arkasından demek ki ilmek ilmek.
Evet. İlmek ilmek dokundu bu dantel ve e, insanlar sonucu gördüler. Yani dokuz günde bu nasıl çöktü? Halbuki onun bir öncesi var. Yani bu dokuz yıl e, bunun üzerinde çalışıldı ve dokuz günde çökmesinin sebebi bu. Çünkü direnebilecek bütün yapılar e, bloke edildi.
Hı hı.
Hani bir ara bir Fransız gemisi biliyorsun Adara Denizi'nde e, girdi ve hiçbir şey yapamadan oradan çıktı.
Evet hocam. Açıklarında.
Çünkü Türkiye'nin radarları ve e, şey sistemi, susturucu sistemleri bütün aygıtlarını, <laughs> haber alma kaynaklarını durdurmuş.